Sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Bugün Türkçe dersimizde yedinci temamıza başlayacağız. yedinci temamızın ismi kapağından da gördüğünüz gibi Milli Mücadele ve Atatürk. Atatürk'ün bir resmi var arkadaşlar. Kalpaklı askeri üniformalı bir e, elbisesi. Yani milli mücadele yıllarında e, tercih etmiş olduğu giyinme biçimiyle ilgili. Arkadaşlar temamızda hangi metinleri işleyeceğiz? Dilerseniz önce onlara bir göz atalım. Evet, yedinci temamız, bakın yedinci temamızda dört tane metnimiz, bir tane serbest okuma metnimiz var. Bu dört metinden bir tanesi arkadaşlar dinleme izleme metni. üç tane okuma metnimiz var arkadaşlar. Okuma metinlerimizden birincisi Atatürk'ün Hayatı. İkinci metnimiz Gülümsedi Kırmızı. Üçüncü metnimiz Saka Eri Hüseyin. Dördüncü metnimiz dinleme izleme metni arkadaşlar. İstiklal Marşı ve Mehmet Akif. Beşinci metnimiz arkadaşlar serbest okuma metni Atatürk. Ve en son tema değerlendirmesi ile temamızı tamamlayacağız inşallah. İşleyeceğimiz metinleri gördükten sonra ilk konumuz olan, ilk metnimiz olan Atatürk'ün Hayatı adlı e, metne başlayalım. Bir önceki dersimizde arkadaşlar e, ne yapmıştık? Bir sonraki derse hazırlık e, görevi vermişti bize kitabımızın son bölümünde. Neydi arkadaşlar o da? Şuradan hatırlatayım tekrar. Bakın, Atatürk'ün çocukluk anılarını araştırınız demişti. Atatürk'ün yine e, son videomuzda çocukluk anılarından bazılarını e, okumuştuk birlikte. İşte elbise kavgası, işte Makbule ve Küçük Naciye arasında geçen bir e, ufak e, kıyafet tartışmasıydı. Bunu anlatıyordu. Atatürk'ün dilinden dinledik. Bir tanesi Atatürk'ün küçük kardeşi Naciye kayboluyordu. Birlikte e, bakla tarlasına gidiyorlardı. Bir tanesi Selanik şampiyonu Mustafa Kemal'in arkadaşlar e, sportif konuda da ne, nedenle başarılı olduğunu e, bize ipuçlarını veren bir e, hikayeydi. Dördüncü metnimizde Atatürk'ün hayvan sevgisini, e, hayvanlara olan merhametini anlatan bir anıydı arkadaşlar. Yaralı güvercindi. Bunların hepsini e, bir önceki e, metnimizin sonunda bir sonraki derse hazırlık bağlamında e, okumuştuk, yapmıştık arkadaşlar. E, merak edenler, kaçıranlar o videomuzu izleyebilirler. Yine bu metnimizde de Atatürk'ün çocukluk anılarına değineceğiz arkadaşlar. Şimdi metnimize dilerseniz e, başlayalım.
Hazırlık çalışmalarıyla başlıyoruz arkadaşlar. Birinci hazırlık çalışması Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatı ile ilgili neler biliyorsunuz? Evet arkadaşlar, Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatı ile ilgili pek çok bilgimiz var. Mustafa Kemal Atatürk Selanik'te doğdu. Annesi Zübeyde Hanım, babası Ali Rıza Efendi, gümrük memuru. Babası Mustafa Kemal daha ilkokula gittiği yıllarda ne yapmıştı arkadaşlar? Hayatını kaybetmişti. Atatürk ülkemizin Kurtuluş Savaşı'nın lideri, komutanı, başkomutanı, ülkemizin kurucusu ve ülkemizin ilk cumhurbaşkanı. E, İki tane kız kardeşi var. Birinin ismi Makbule, birinin ismi Naciye. Naciye e, adlı kız kardeşi arkadaşlar e, daha çocuk yaştayken hayatını kaybediyor. İkinci sorumuza bakalım. Atatürk'ün fotoğraflarını nerelerde görüyorsunuz? Atatürk yurdumuzun, ülkemizin kurucusu olduğu için arkadaşlar ülkemizin resmi dairelerinde, pek çok yerlerde, okullarda, sınıflarda, ders kitaplarımızda ne yaparız? Atatürk'ün fotoğraflarını görürüz. Sınıflarımızda, okullarımızda, ders kitaplarımızda, televizyonlarda görürüz arkadaşlar. Bazı dükkanların, dükkanların duvarlarında da yine Atatürk'ün resimlerini ya da bazı arabaların camlarında görürsünüz arkadaşlar. Atatürk'ün silüetinin ya da imzasının e, çıkartmalarını görebiliriz. Üçüncü sorumuz, Atatürk'ü Atatürk'ü üç kelimeyle ifade etmeniz istenseydi bu kelimeler neler olurdu, niçin? Atatürk'ü üç kelimeyle ifade etmek e, gerekirse arkadaşlar ben zeki, çalışkan, e, iyi bir komutan sözcükleriyle anlatmak isterdim. Lider, komutan, çalışkan, ileri görüşlü, zeki e, diye. Bir Atatürk'ün en önemli özelliği arkadaşlar, Atatürk katıldığı savaşların hepsini kazanmış bir komutan olduğu için ben aklıma bu kelimeler geliyor. Lider olması, komutan olması, çalışkan olması, ileri görüşlü olması ve zeki olması. Evet arkadaşlar, metnimizin hazırlık çalışmalarını bu şekilde tamamladık. Metnimizin dilerseniz başlamazdan evvel metnimizin görsellerini bir inceleyelim. Bu arkadaşlar Atatürk'ün babası Ali Rıza Efendi'nin fotoğrafı Atatürk'e çok benziyor. Bu arkadaşlar Zübeyde Hanım Atatürk'ün annesi. Bu da kız kardeşi Makbule Hanım. E, görselleri incelemeye devam ettiğimiz zaman bu da arkadaşlar Atatürk'ün e, askeri okuldanken çekilmiş olduğu fotoğrafı bakın. Atatürk ön sırada kitaplarıyla beraber arkadaşlar.
Bu da arkadaşlar e, harp okulunu bitirdikten sonra kurmay yüzbaşı olarak orduya katıldığı dönemdeki bir e, fotoğrafı arkadaşlar. Bu fotoğrafta Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak için Bandırma vapuru ile e, Samsun'a giderken ki Bandırma vapurunun bir görüntüsü arkadaşlar. Evet, İstanbul'dan yola çıkmıştı. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz günü Samsun'a ayak basarak milli mücadeleyi, Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. İşte İstanbul'dan Samsun'a o kurtuluş mücadelesini başlatmak için seyahat ettiği vapurun ismi Bandırma Vapuru arkadaşlar. Başka görseli, evet, Kurtuluş e, mücadelesinin yapıldığı dönemde e, Kurtuluş Savaşımıza halkın e, daha etkin şekilde desteğini, katılımını sağlamak amacıyla yurdun dört bir tarafından toplanan milletvekilleri Ankara'da bir araya geldi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Böylelikle Kurtuluş Savaşı mücadelesi halkın kararları e, neticesinde şekillenmiş oldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı güne ait bir fotoğraf arkadaşlar. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Atatürk önde, meclisin açılış töreni gerçekleştirilmiş. Yanında İsmet Paşa var. Cumhur, Cumhuriyetimizin ikinci Cumhurbaşkanı ve arkadaşlarıyla Atatürk yürüyor. Evet. Bu şekilde metnimizin görsellerini de incelemiş olduk arkadaşlar. Atatürk'ün e, küçüklüğünden, annesinden, babasından başlayarak hayatının belli dönemlerine ait kesitlerin verildiği fotoğraflar verilmiş. Şöyle baktığımız zaman bu metnin türü hakkında ne söyleyebilirsiniz? Öyküleyici bir metin mi okuyacağız yoksa bilgilendirici bir metin mi okuyacağız? Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar bilgilendirici bir metin e, okuyacağımızı, dinleyeceğimizi söyleyebiliriz. E, metnimizi okumaya başlamazdan evvel arkadaşlar sizlere Atatürk'le ilgili bir e, kısa belgesel izletmek istiyorum. Dikkatle dinleyelim arkadaşlar.
It's more than just a building filled with classrooms. It's a place of inspiration where you
Sarışın bir kurda benziyordu ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun kenarına kadar eğildi.
Evet, bu videodan da anlaşılacağı üzere arkadaşlar Atatürk çok yönlü bir kimseymiş. Değil mi? Çok yönlü bir kişiymiş. Komutan, Yazar, dil eğitmeni, kelime üretiyor. Bakın Türkçemize üçgen, dörtgen gibi, kare gibi e, kelimeleri sokan kişi. Bir geometri kitabı hazırlamış, matematiğe ilgisi var. Hayvanlarla ilgili doğayı seviyor, hayvanları seviyor, çocukları seviyor. E, pek çok e, olayı önceden sezinleyerek e, ileri görüşlülüğünü ispatlıyor gibi çok yönlü bir kişiymiş Atatürk. Şimdi gelin Atatürk'ün Hayatı adlı metni okumaya geçelim artık. Atatürk'ün Hayatı. Ali Rıza Efendi ile Zübeyde Hanım'ın Selanik'te bir çocukları oldu. Yıl bin sekiz yüz seksen birdi. Çocuğa Mustafa adını verdiler. Mustafa'nın daha sonra bir kız kardeşi dünyaya geldi. Ona da Makbule adını verdiler. Mustafa ilkokuldan sonra Selanik Askeri Ortaokulu'nda okudu. Bu okulda kısa sürede çalışkanlığı ile tanındı. Matematik öğretmeni Yüzbaşı Mustafa ona Kemal adını verdi. Mustafa Kemal daha sonra Manastır Askeri Lisesi'nde ve İstanbul Harp Okulu'nda okudu. bin dokuz yüz dört yılında Kurmay Yüzbaşı olarak orduya katıldı. O her zaman ulusunun özgürlüğü için çalıştı. Çanakkale Savaşı'nda üstün başarılar gösterdi. Yurdumuza giren düşmanlara karşı Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Başkomutanlığını yaptığı bu savaş zaferle sonuçlandı. Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu. Ülkemizin gelişmesini sağlayacak yeniliklerini, yenilikleri gerçekleştirdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi ona Atatürk soyadını verdi. Atatürk on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde Dolmabahçe Sarayı'nda öldü. Şimdi Ankara'da Anıtkabir'de yatıyor. Enver Behnan Şapolyo. Evet, yazarımızın ismi buymuş arkadaşlar. Metni okurken dikkatinizi çeken şu renkli kelimelere bir göz atalım arkadaşlar. Dikkat ettiysek bu pembe renkli koyu yazılmış kelimeler, hepsini teker teker okuyayım. Siz ne olduğunu tahmin etmeye çalışın. Ali Rıza Efendi, Zübeyde Hanım, Selanik'te, Mustafa, Mustafa'nın, Makbule.
Mustafa Selanik Askeri Ortaokulu'nda, Yüzbaşı Mustafa Kemal, Mustafa Kemal Manastır Askeri Lisesi'nde, İstanbul Harp Okulu'nda, Çanakkale Savaşı'nda, Kurtuluş Savaşı'nı, Türkiye Cumhuriyeti'ni, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Atatürk, Atatürk, on Kasım, Dolmabahçe Sarayı'nda, Ankara'da, Anıtkabir'de. Evet arkadaşlar, bu sözünü ettiğimiz bütün koyu yazılmış pembe kelimeler hepsi birer özel ad. Nelerdi arkadaşlar özel adlar? Kişi adları, ülke adları, kıta adları, dil adları, din adları, adres adları, mahalle, yer adları, gök bilimiyle ilgili terimlerin adları, yer adları, coğrafi şekillerin, coğrafi yerlerin adları, bunları çoğaltabiliriz arkadaşlar. Burada da teker teker söyleyelim. Yazım kurallarıyla özel isimlerin yazım kurallarını da hatırlatalım tekrar. Ali Rıza Efendi, bakın isimler ve isimlere ait olan e, ünvan adları da neydi arkadaşlar? Özel isimdi. Ali Rıza Efendi derken e, Ali'nin A'sı, Rıza'nın R'si, Efendi'nin E'si büyük harfle başlar. Zübeyde Hanım derken Zübeyde ve Hanım'ın H'si büyük. Bunlara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Selanik'te derken Selanik bir şehir adı arkadaşlar. Günümüzde Yunanistan sınırlarında Atatürk'ün doğduğu şehir o zamanlar Osmanlı Devleti'nin bir şehriydi arkadaşlar. Ee, Selanik'te derken T kesme işaretiyle ayrılıyor. Mustafa kişi adı. Mustafa'nın bakın özel isimlere gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır demiştik. Makbule yine kişi adı. Mustafa kişi adı diye söylemiştik. Selanik Askeri Ortaokulu'nda derken Selanik Askeri Ortaokulu özel isim arkadaşlar. Şu nda eki ayrı yazılmamış. Neden? Çünkü istisnai bir kuralımız vardı arkadaşlar. Özel isimlere gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Fakat kurum, kuruluş adlarına gelen ekler kesme işareti ile ayrılmazdı. Burada Selanik Askeri Ortaokulu bir kurum adı.
Yüzbaşı Mustafa derken bakın Yüzbaşı Mustafa'nın e, ünvanı, ünvan adları da neydi arkadaşlar? Özel isimdi. Onun da ilk harfi büyük. Kemal yine kişi adı. Mustafa Kemal kişi adı. Manastır Askeri Lisesi'nde derken arkadaşlar Manastır Askeri Lisesi kurum ismi. Buraya gelen inde eki ne olacak? Kesme işaretiyle ayrılmayacak. Çünkü kurum kuruluş adlarına gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Yine İstanbul Harp Okulu'nda derken İstanbul Harp Okulu kurum kuruluş ismi, unda eki kesme işaretiyle ayrılmayacak, kelimeye bitişik yazılacak arkadaşlar. Bunlar da özel isim, kurum kuruluş adları. Ee, savaş adları da özel isim. Çanakkale Savaşı'nda derken Çanakkale Savaşı, buna gelen unda eki kesme işaretiyle ayrılıyor. Kurtuluş Savaşı, bu da özel isim. Kurtuluş Savaşı yine n kesme işaretiyle ayrılıyor. Devlet isimleri, Türkiye Cumhuriyeti özel isim. Türkiye Büyük Millet Meclisi arkadaşlar kurum kuruluş ismi özel isim. Eğer buna bir ek gelseydi o da bitişik yazılacaktı arkadaşlar. Atatürk kişi ad ve soyadları da özel isimdi. Atatürk yine özel isim. on Kasım belli bir tarihi belirten gün, ay adları arkadaşlar özel isimdir. Ee, onlar da büyük harfle yazılır. Örneğin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı derken yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı belirten bir tarih olduğu için yirmi üç Nisan özel isimdir. Dolmabahçe Sarayı'nda öldü derken Dolmabahçe Sarayı bir yer adı arkadaşlar. Yer adları da özel isimdir. Ankara bir şehir ismi, o da özel isim. Yine Anıtkabir'de derken Anıtkabir'de bir yer adı arkadaşlar. Anıtkabir, bu da özel isim. Saray isimleri, savaş isimleri, yer isimleri, şehir isimleri, kurum kuruluş isimleri, kişi ad soyadları ve ünvanları, bunların hepsini ne yaptık arkadaşlar? Metnimizde gördük. Hepsi büyük harfle başlamış, her kelimesinin ilk harfi. Böylelikle metnimizin dil bilgisi açısından da yazım noktalama kuralları bakımından da incelemiş olduk. Birinci etkinliğimizle başlayalım arkadaşlar. Metnimizin etkinliklerini yapalım. Atatürk'ün adını duyduğunda aklına neler geliyor? Noktalı yerlere yazınız. altı tane yer vermişler arkadaşlar kitabımızda. Sizler kendi aklınıza gelenleri yazın arkadaşlar. Ben büyük önder, kahraman, yenilik, çalışkanlık, cesaret, cumhuriyet şeklinde aklıma gelenleri yazdım. Sizler farklı cevaplar yazabilirsiniz.
İkinci etkinliğimiz resimdeki kişilerin adlarını ve Atatürk'e yakınlık derecesini yazalım. Bu resimdeki kişi arkadaşlar Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım. Zübeyde Hanım arkadaşlar annesi. İkinci resimdeki kişi Ali Rıza Bey. Ali Atatürk'e yakınlık derecesi babası. Bu üçüncü kişi arkadaşlar Makbule Hanım. Atatürk'e yakınlık derecesi Atatürk'ün kız kardeşi arkadaşlar. Üçüncü etkinliğimize geliyoruz. Cümlelerdeki altı çizi, altı çizili kelimelerin eş anlamlılarını yay ayraç, yay ayraç diğer adıyla parantez işareti arkadaşlar. Yay ayraç içine yazalım. Hangi kelimeler verilmiş? Millet, isim, sene, galibiyet. Yıl bin sekiz yüz seksen birdi derken burada altı çizili kelime arkadaşlar yıl, yıl kelimesinin eş anlamlısı e, senedir arkadaşlar. Sene bin sekiz yüz seksen birdi desek de cümlenin anlamında bir değişiklik olmaz. Matematik öğretmeni Yüzbaşı Mustafa ona Kemal adını vermişti. Burada ad kelimesinin eş anlamlısı arkadaşlar yine isim. Matematik öğretmeni Yüzbaşı Mustafa ona Kemal ismini vermişti dersek de cümlede hiçbir anlam bozulması ya da değişikliği olmuyor arkadaşlar. Ad ile isim eş anlamlı kelimelerdir. Anlamları aynıdır. O, o her zaman ulusunun özgürlüğü için çalıştı derken ulus eş anlamlısı arkadaşlar millet. O her zaman milletinin özgürlüğü için çalıştı dediğimizde de bakın anlamında hiçbir değişme ya da daralma olmuyor arkadaşlar. Başkomutanlığını yaptığı bu savaş zaferle sonuçlandı. Zaferin eş anlamlısı galibiyet yani kazanç. Başkomutanlığını yaptığı bu savaş galibiyetle sonuçlandı. Evet, zaferle sonuçlandı. İkisi de arkadaşlar eş anlamlı kelimeler. Bu şekilde verilen kelimelerin eş anlamlılarını verilen kelimeler arasından bulup yazdık. Dördüncü etkinliğimiz ve videomuzu dördüncü etkinlikten sonra tamamlayacağız arkadaşlar. Ee, diğer etkinliklerle ilgili çalışmaları bir başka videoda anlatacağım arkadaşlar. Dördüncü etkinliğimizde e, Atatürk'ün gittiği okulların adlarını noktalı yerlere yazma ile ilgili. Arkadaşlar e, metinde üç tane okul belirtilmişti. üç okulluk yer vermiş. Ben beş okul yazdım arkadaşlar. E, önce mahalle mektebine başlıyor.
Atatürk'ün hayatını incelediğimizde, okuduğumuzda annesinin isteğiyle bu okula gidiyor. Dini eğitim yapan bir okul, mahalle mektebi. Daha sonra babasının e, istediği e, modern eğitim yapan Şemsi Efendi İlkokulu'na gidiyor. Şemsi Efendi İlkokulu. Metinde bu geçiyor arkadaşlar. Şemsi Efendi İlkokulu. E, üçüncü okul arkadaşlar Selanik Askeri Rüştiyesi. Rüştiye'nin eş anlamlısı arkadaşlar ortaokul. Günümüzdeki ortaokullar. Selanik Askeri Rüştiyesi'ne gidiyor. Ve dördüncü e, okulu arkadaşlar Manastır Askeri İdadisi. İdadi'nin eş anlamlısı da İdadi de günümüzdeki lise dengi okullar arkadaşlar. Manastır Askeri Lisesi'ne gidiyor. Beşinci gittiği okulda Atatürk'ün arkadaşlar İstanbul Harp Akademisi. İstanbul Harp Okulu'ndan, Akademisi'nden mezun olarak kurmay yüzbaşı olarak orduya katılıyor bin dokuz yüz dört yılında. Bazı kaynaklarda o bin dokuz yüz beş olarak da belirtiliyor arkadaşlar. Metnimizde bin dokuz yüz dört tarihi verilmiş. Tekrar edecek olursak siz üç tane de yazabilirsiniz arkadaşlar. Birincisi Şemsi Efendi İlkokulu. İkincisi e, Manastır Askeri İdadiyesi ya da Lisesi, İstanbul Harp Akademisi şeklinde yazabilirsiniz. Ben mahalle mektebini de yazdım. Selanik Askeri Rüştiyesini de yazdım arkadaşlar. Atatürk'ün gittiği okullar kısacası Mahalle Mektebi, Şemsi Efendi İlkokulu, Selanik Askeri Rüştiyesi, Manastır Askeri İdadiyesi, İstanbul Harp Akademisi şeklinde yazdım. Ee, bu bunların hepsi arkadaşlar, bu okul adlarının hepsi birer kurum ismidir. Ee, kurum adları yazılırken her kelimesinin ilk harfi büyük yazılır ve bu kurum adlarına gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Ee, sizler yazarken bu lütfen bu kurallara dikkat ederek güzelce yazın arkadaşlar. Ee, bugünlük videomuz Türkçe dersimizde bu kadar. Diğer etkinliklerin cevaplarını bir başka videoda anlatacağım arkadaşlar. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.